Merhaba arkadaşlar, bu dersimde sizlere animasyon mantığını, animasyon tekniğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle animasyon nasıl oluşur diye bir soru sorduğumuzda kendimize, animasyon aslında birbirini tamamlayan nesnelerin bütünüdür. Yani birbirini tamamlayan frame'ler vardır. Bu frame'ler tek frame'de buluşur ve tüm frame'lerin olaylarını biz tek frame'de görürüz. Bu da animasyonu ortaya çıkartır. Frame diyorum. Frame bu arada Türkçe karşılığı çerçevedir. Gördüğünüz gibi kullandığım program Celtic Banner GIFShop Animator. Şurada program nasıl kullanılır dersini anlatmayacağım. Çünkü bu dersin amacı animasyon tekniğini anlatma. Evet arkadaşlar. Yapacağımız işlem şu. Önce animasyonuma karar veriyorum. Örnek bir animasyon oluşturacak olursak ben soldan sol taraftan gelen bir hilal, sağ taraftan gelen bir yıldızla buluşacak. Ardından arka tarafta da kırmızı bir arka plan fon girecek. Öylece bir Türk bayrağı animasyonu oluşturmuş olacağız. Öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Kaç tane frame'de yapacağım ona karar vereyim. Mesela ben sekiz tane ekliyorum şu an. Fazla gelirse sileriz. Az gelirse de başka frame eklerim. Resmin boyutunu ayarlıyorum. iki yüze iki yüz. Şu anlık çalışmam daha, hatta şey yapalım. Yüksekliğini üç yüz alalım. Ya pardon, tam tersi olacak. üç yüze iki yüz daha güzel bir görüntü ortaya çıkar. Evet. Şu an arka plana da siyah yapalım. Şu an çalışma alanım hazır. Daha sonra nesnelerimi hazırlamam gerek. Bana ne lazım? Bir hilal lazım. Şuradan hazır nesnelerden bir hilal ekliyorum. Ve şu an hilalimin rengi siyah. Rengini de beyaz yapıyorum. Evet. Pardon. Beyazın üstünde beyazı tutmak zor oluyor tabi. Şuradan yetmiş beş yetersiz. yüz yapalım. Bakalım nasıl bir resim çıkacak. E bence yeterli. Şu yıldızı yok etmem gerek. Çünkü soldan bir yıldız gelecek. Şunu text objesini çeviriyorum. Ardından şuradaki sille yıldızı siliyorum. Gayet. Evet, şu an elimde bir hilal var. Peki yıldızı ayrı almam gerek. Şuradan hangi yıldız? Şunu ekleyebilirim. O da beyaz oldu. Baya bir istersek şunu şöyle bir alalım.
Evet, yıldız tam uyum sağlar mı? Yıldızı da küçülttük mü biraz? Birbirine uyumlu iki nesne olur. Hilalin biraz veya yıldızın biraz rotate olması gerek. Şuradan convert bitmap, şuradan da arkadaşlar bir rotate olayı yapalım. Arbitrary yirmi yapalım. Evet, daha güzel oldu. Hilalde rotate arbitrary ters yönde on yapalım. Evet, şu şekilde gayet hoş bir resim ortaya çıkacak. Öncelikle yapacağımız işlem şu. Birinci frame'de hilal, birinci frame'de yıldız yok. Yıldızı öncelikle nesnelerimi seçip kopyalıyorum. Birinci frame'de yıldız yok. Yıldızı dışarı alıyorum. Birinci frame'de hilal yine yok. Dışarı alıyorum. İkinci frame'e geliyorum. Arka planını siyah yapıyorum. Evet, frame'leri oluştururken sanırsam arka planları beyaz, bir daha uğraşmayalım diye siyah yapıyorum. Ve objelerimi kopyaladım. Birinci frame'de yıldız yok, hilal yok. İkinci frame'de hilal şuradan belirmeye başlıyor. Evet, şimdi dikkat edeceğim nokta hizalama olayıdır. Hizalama olayı nedir? Birbirine ardını tamamlayan nesnelerde e, animasyon bozuk görünmesin diye, yani bu hilal şuradan buraya kadar oynayacak ama bir alt bir üst gidecek olmaz. Sürekli aynı hizada yürümesi lazım. Bunun için olduğu yerde kopyalıyorum. Diğer frame'e geçtiğimde yapıştırdığım yerde kalıyor. Ve oynatmak için de hiçbir şekilde başka şey kullanmıyorum. Ya, hiçbir şekilde mouse'u ellemiyorum. Yön tuşlarıyla sağa sola oynatıyorum. Yükseklik değerini bozmuyorum. Şu an hilalim burada. Hilal, izleyelim şimdiki animasyonu. Ne duruma geldi? Hilal yok. Hilal geldi. İleri gitti. Ardından dördüncü frame'e geçelim. Üçüncü frame'deki hilali kopyalıyorum. Dördüncü frame'e atıyorum. Ve biraz daha ileri götürüyorum. Şu an hilal biraz belirginleşmeye başlıyor. Şöyle ileri aldım. Ardından beşinci frame'i oluşturuyorum. Hilali alıyorum. beşe atıyorum ve ikinci frame'de şuradaki, sanırsam birinci frame'den şuradaki yıldızı alıyorum. Artık yıldız da gözükmeye başlıyor. Öncelikle yıldızın hizalamasını yapıyorum. Yıldızın hizalaması tam şöyle olacak diyelim. Evet, şu an ve artık yıldız gözükmeye başladı.
Diğer frame'e geliyorum. Yine nesneleri kopyalayayım. Hilali biraz daha ileri alıyorum. Bu defa yıldızı da biraz daha içeri alıyorum. Aynı şekilde yıldız içeri, hilal içeri. Artık inşallah bir frame sonra bu iki genci buluşturacağız. <laughs> Evet, yıldızı daha da içeri aldım. Hilali de biraz daha yıldıza yaklaştırdım. Sanırsam hmm, yıldızda şöyle bir sorun var. Evet. Bir frame daha oluşturayım. Onu halledeceğim. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Yıldızı ileri alıyorum. Ve hilali ileri alıyorum. Artık yeter diyorum. Yıldızda şöyle bir sorun var. Biraz üstte kalmış. Aşağı alacağım. Şuradaki değeri alıyorum. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Evet. Şu an şuradaki yükseklik değerim kırk sekiz. Mecburen yıldızdaki diğer şeyleri de bunu uygulamak zorundayım. kırk sekiz. Bakın kırk sekiz yaptım. Yıldız başka nerede var? Şurada. kırk sekiz. Başka altıda var. Evet, bazen böyle sorunlar çıkabiliyor. Bunların üzerinden de geçmek için tek tek frame'leri ayarlamamız gerekiyor. Evet, yıldız burada yok. Hilallerim kaçta? dokuzda. Burada dokuzda. Gayet başarılı. Şu an animasyonumu izleyin. Bakın burada bir şey yok. Hilalim yavaş yavaş gidiyor. Yıldız ardından gidiyor, buluşuyor. Ve son olarak biraz şey verelim. Hmm, güzel efekt verelim. üç tane frame oluşturuyorum. bir, iki, üç. dokuzuncu frame'e geldim. Şu an arka plan siyah. Şuradan evet. Öncelikle üç frame'e de aynı şekilde nesnelerimi yapıştırıyorum. dokuzuncu frame'e geldiğimde şuradan yeni bir tane arka plan siyah olan ve çaprazlama olsun. Kırmızı olsun. Hatta şuradan F, F sıfır sıfır yapayım. Tam kırmızı olsun. Evet. Şuradan bir tane, pardon. Evet, sanırsam beyaz da kaldı şurada.
Şimdi kırmızı yaptık mı sorun kalmıyor. Bir daha ekliyoruz. Kırmızı. Hayır. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bir tane yarı saydam arka planlı kare aldım. Ve şunları üstüne yapıştırdım. Evet. Şimdi istediğim olay yavaş yavaş belirmesi. Onun için arkadaşlar yapacağım işlem şu. Yapacağım işlem şu. Şunu şuraya getirdim. Şu saydam kısmını. Ardından onuncu frame'e geldim. onuncu frame'e geldim. Kopyaladım. onuncu frame'e attım. Ve biraz daha aşağı indirdim. Bakın kırmızılığı daha arttı. Ha bu arada yapıştırdığım için Ay ile yıldızın üstünde kaldı. Onun için Ay ile yıldızı kesiyorum. Ardından yapıştırıyorum. Aynı yerde yapışır. Gördüğünüz gibi biraz daha koyulaştırıyorum. on birinci frame'e geliyorum. Bunu alıyorum. Kopyalıyorum. Ve yıldızla ay aldım. Şöyle şu şekilde. Ve bu sefer daha da arka planı tam kırmızı yapmak için şöyle bir yol izliyorum arkadaşlar. Evet. Bir şey daha eklemek istiyorum. Şunu sileyim fazla. Mesela arka plan şuradaki geçişleri gerçekleştirirken bakın. Evet, şurada çok inmiş. Şöyle alalım. iki, üç. Evet, çok belirli oluyor ama animasyon mantığını öğretmek için gayet yeterli bir animasyon olduğunu düşünüyorum. Siz daha hayal gücünüzü, hayal gücünüzü kullanarak başka şeyler yaratabilirsiniz. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Konuya dönecek olursak yıldızımı döndürüyorum. Şuradan rotate'den, evet, çok pardon, geri alıyorum. Yanlış rotate yaptım. Evet, şuradan dokuza aldım. Şuradan rotate probability on derece ileri atıyorum. Evet, yıldızım döndü. Aynı yıldızı alıyorum. Şuradaki yıldızı siliyorum. Yapıştırıyorum. Bunu on derece ileri atıyorum.
Evet. Ve bu yıldızı alıyorum. En sona atıyorum. Bunu da rotate on derece ileri atıyorum. Şu an animasyonumu izliyorum. Evet, gayet başarılı bir animasyon oldu. Ve şuradan animasyonumun hızını arttırdım mı? Apply to frame sıfır, hatta hızını, evet, şöyle deneyelim. sıfır nokta beş. Bakalım ne duruma gelecek. Evet, biraz daha hızlı, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet hoş ve güzel bir animasyon oluşturdum. Evet arkadaşlar, animasyon mantığı bu. Yani yaptığımız olay tek tek dizip hayal gücümüze, yani aklımızdan yazdığımız senaryoya göre bildiğimiz tekniklerle, artık o sizin yaratıcı, yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Animasyonumuzu oluştururuz. Bakın gördüğünüz gibi birkaç dakika içerisinde güzel bir animasyon oluşturduk. Tabii ben şu an öylesine mantığını anlattığım için pek üzerine düşmedim bu animasyonun üzerine. Mesela yıldızı ben şuradan çevirtmeye başlayıp daha güzel bir efekt elde edebilirdim arkadaşlar. Bu derslik bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.